Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Araz, çok güzel videolar karşınızdayım arkadaşlar. Yeni hız ayarıyla karşınızdayım arkadaşlar. Araba arkadaşlar Nissan GTR R35, gördüğünüz bu araba arkadaşlar. Ekiple beraber çok güzel yarışlar yapacağız ve sizlere arabanın bütün her şeyini göstereceğim arkadaşlar. Videonu atlatmadan sona kadar izlerseniz arkadaşlar arabanız çok hızlı gidecek. Eğer atlatarak izlerseniz arkadaşlar gearbox'ı alırsınız ama arabanız hızlı gitmez arkadaşlar. Taktikler vereceğim video ortalarında falan. O taktikleri de yapın arkadaşlar. Eğer yapmazsanız arabanın hızlı gitmez ve yanımda ekip var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk be ya.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş gördük beyler, hoş gördük, hoş gördük arkadaşlar. Şimdi saplamalar bir şeyler yapacağız mı?
Evet.
Yapacağız.
Komik değil kanka, ben de biliyorum. Hadi bakalım, let's go beyler, hadi başlayalım. Hadi hadi ba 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 ba.
Başla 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 bas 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 bas.
Oğlum zaten gaza bastığım anda gaz. Kanka bu tane TikTok'ta şarkı var ya. Basmadım gaza ağladılar. O nasıl şarkıydı oğlum?
Oğlum bilmem ki hangi şarkı.
Oğlum ya unuttum ya ismini.
TikTok'ta çok şarkı var. TikTok'ta çok şarkı var.
Şu anda 340'da basıyorum kanka.
Çok şarkı var oğlum.
Aynen TikTok bayağı şarkı var ya. Mesela gaza bastığımda o şarkıyı düşünüyorum. Basmadım gaza ağladı. Arkadaşlar o şarkının ismi ne ya? Yorumlara bir yazar mısınız lütfen? Şu anda 440'da basıyorum kanka.
Aga şurada okuma ya telif yersin. Telif yersin aga.
Aldılar.
Oğlum ismi yazacak kanka. Şarkı koymayacak ki, isim yazacak kanka. Baba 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 510. Arkadaşlar siz bende önde gidebilirsiniz ama ben uçak gibi geliyorum. Çünkü gaza basmıyordum. Şimdi gaz mı oğlum o şarkı neyse boş ver arkadaşlar, konuşamıyorum. 560'da gidiyoruz, hadi bakalım.
Oğlum senin için bulacağım o şarkı var ya. Senin için.
Adam görüyor musunuz arkadaşlar? Adam bu. 570 şu anda gidiyor. 570 600'ü görecek mi? Görecek tabii ki oğlum, hayırdır.
544 yapıp kaza yaptım.
Aras.
Hayırlı olsun.
Olur öyle şeyler kankam. Supra sürüyorsun. Supra her türlü şeyler olur kankam.
Aga bir Supreme koy şuraya.
573, 574 neredeyse gördük. 575 yani öyle diyebiliriz arkadaşlar. Arabanın top speed'i 575. Şimdi arkadaşlar gelin bu taraftan gidelim City'ye kadar.
Aga bekle.
Şimdi arkadaşlar az önceki gösterdiğim taktikte arabanız 400'de 450'ye gittikten sonra arabanızı drift moda alıyorsunuz ve araba füzeye dönüşüyor. Yani 570'le gidiyor. Hazır mısınız bey? Oğlum o kimdi lan ya?
Bekle bekle geliyorum ben de.
Aga beni bekle aga. Aras haritaya baksana Allah aşkına. Haritaya baksana. Haritaya baksana.
Ne olmuş ki?
Uzaklara bak, uzağa bak, uzağa.
Beyazlı birisi geliyor.
Yolun başlamadığı yer.
<laughs>
Benim o beyaz kısrağımla geliyorum.
Ama ne yazık ki seni bekleyemez. Biz uçuyoruz kanka buradan. Sayıyorum 3
2.
2 1. Pa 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 pa.
Ben 10 saniye bekleyeceğim.
Hayırdır lan?
10 saniye bekleyeceğim. 10 saniye bekleyeceğim. Sayıyorum şu anda. 1,
Kanka yanından füze geçince anlarsın ne olduğunu. Hadi bakayım. Hadi görüşürüz bebek.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam bastım.
Vatatatatata pat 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 pat.
Oha harbi yaklaştı.
Supra'yla şu anda uçuyoruz arkadaşlar. Supra'yla uçuyoruz.
Oğlum zaten geçeceksiniz he.
Hayrican ne yapıyorsun sen öyle?
Zaten geçeceksiniz.
Ne yapıyorsun?
Bir tık şov yapıyoruz. Ben çıktım ya ama kaza yakın.
Aynen yaparsın.
Beyler bu arada o Supra'nın ayarı var ha. İlk kartını koy ona Araz.
Aynen kanka, onu da Supra'nın iyi kartına koyayım, yeni ayar arkadaşlar. Herkes çok sevdi. Kaç bin izlendi o video. Siz de yapın arkadaşlar. Kesinlikle o Supra'nın hız ayarını tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Oha oğlum geldiler geçtiler ha beni.
Olur öyle şeyler kankam, dert etme. Biri zirveye iner, biri de onu itekler. Hadi bakayım. Baba online.
Dert etme, kaza yaptım.
Aynen ilk sırada şu anda ben öndeyim, en önde. Aynen aynen. Baba önde kanka.
Ya öndeydim ya son anda kaza yaptım.
Geri alayım o liderliği ben.
Böyle şey olmaz ya.
Yapılır öyle şeyler kankam, sinirlenme.
Böyle şey olmaz.
Oy oğlum, kaza yaptım, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Geri alayım o liderliği ben o zaman.
Oğlum iki defa kaza yaptım, takla attım, ben mi kazanacağım, geliyorlar mı? Oğlum ben oğlum geçti ya, son anda geçti kanka ya. Ben kazanacağım.
Yapma be.
City ilk ben geliyordum kanka, son anda geçti.
Oha gene geçtiler seni.
İki defa takla attım ya, o yüzden. İki defa.
Aga gene geçtiler. Geçen seferki videoda da geçmişler seni.
Olsun.
Geçti gene.
Yine birinciyim.
Aynen kanka ya. İlk başlar şimdi drag yarışlarımıza başlıyor. CPM 690 gel kanka, aklını alayım gel. Gel kanka.
Oğlum ilk ben.
Drag yarışı.
İlk ben.
Severiz drag yarışlarını arkadaşlar.
Ba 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 prrr, sum, sum. Akıllı olacaksın Mercedes için böyle.
Bas bas bas.
Basarız kanka.
Uy Mercedes önde götürdü ama sen geçtin sonradan.
Tabi kanka. Azıcık milim farklı önde gitti. Ondan sonra GTR sapladı kankam. Acımadı. Acımadı.
Gel, gel benim beyaz kısramla
Aras.
Tamam, Mustafa ile de yarışalım.
gel. Gel benim beyaz kısramla gel.
Mustafa Mercedes'le Mustafa da saplayalım. Gel bakalım Mustafa'cığım.
Aras beni sonra sakla.
1 2 3 patata pa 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 pa. Mustafa'cığım akıllı olacaksın. Yoksa anahtarınla aklını alırım. Bu kadar basit.
Oğlum anahtarını değil o yarış. Ne anahtarı?
İşte kankam, ne yazık ki anahtarını değil, yoksa alırdım. <laughs> O yüzden söyledim zaten.
Aras sonra benimle yarış.
Gel arkadaşlar, gelin sizle de yarışayım. Gelin sizle de saplayayım. Şimdi arkadaşlar taktik vereceğim, bir tane taktik sizlere.
Gel benim beyaz kısramla. Gel benim beyaz kısramla.
Bekliyorum Aras.
Kanka beklemeye gerek yok herkes. <laughs> Şaka yapıyorum. Hadi bakalım, bas bas bas. Kanka araba zaten kalkışı kendini belli ediyor hızlı olduğunda kanka. Bu GTR
Abi geçti.
geçeriz kankam.
Geçti.
Yaparız öyle şeyler. Yaparız öyle şeyler. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok kanka.
Beyaz kısrama o kadar para verdim beni yarı yolda bıraktı.
Patata konuşamıyorum. Bu arada arkadaşlar arabanızın bir şey söyleyeceğim arkadaşlar yarışa girmeden önce.
Beyaz kısrama o kadar para verdim.
Arkadaşlar bu arada arabanızın lastiğini kaymasını istiyorsanız sport lastiği takın. Eğer kaymasını istemiyorsanız tournament lastiği takmanızı tavsiye ediyorum. Veya Emirhan'ı... Oğlum seninle yarışmadık mı Emirhan?
Olabilir ama.
Yok, yapmadım.
Gel bakayım.
Olabilir ama Aras.
Tornavida mı dedin sen?
Aras ben.
Tornavida demedim kanka, torning dedim. Ta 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 pat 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 vıtsın. Emirhan'ın aklını alıyorum. Pat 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 pat. Emirhancığım sesin gelmiyor. Duyamıyorum.
Oha, bu tranzite ne olmuş? Bu transit.
Kankam artık sarmıyor ya. Yeniliyorsunuz ya, sarmıyor kankam.
Araz.
Oğlum.
Gel yapalım Araz.
Transit benim de.
Gel kanka gel Supra arkadaşlar.
Transit benim.
Şimdi Supra'yla biraz zor olacak ama benim gizli silahım var, onu kullanacağım.
Diyorsun.
Aynen. Oğlum yanlışlıkla başka yanlışlıkla oynattım, gel bakayım sen.
Ama abi harbi Supra gidiyor ha. Gidiyor.
Şimdi arkadaşlar Supra arkadaşlar bizim yaptığımız hız ayarı yapmış.
Supra gidiyor.
Hayrican kankam.
Aynen.
Araba çok hızlı gidiyor kankam. Onu doğruya doğru. O arabaya yetişmek çok zor.
Işık hızı gibi valla. Size de öneririm yapmanızı.
Yani aynen arkadaşlar
Aga bence GTR alır. GTR alır aslında. Ara GTR alır.
bakalım kanka, bence alamaz kanka çünkü Supra diyorsun ağzında ya kanka, ne diyeyim ki. Şimdi arkadaşlar size hız taktiği göstereceğim. <laughs> Bakın Emircan.
<laughs>
Emircan kanka ne yazık ki bunu yapmam gerekiyor. Bakın arkadaşlar.
Neyse canı sağ olsun yap hadi.
Ama kanka bence yine de götürür de bakalım. Arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Yarışa giriyorsunuz. Ve AVD'ye takıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi siz bakın.
Girdik. Bastık.
3, 2, 1 RVD Drift mod RVD Drift mod RVD kanka saplıyoruz. Kazandım mı? <laughs> Sapladım kanka, sapladım galiba. O yine geçti kanka o oğlum.
Hayır.
Arkadaşlar iyi kartına koyuyorum, açıklamaya da koyuyorum Supra. O Supra ayarını yapın. Yapmayan çok şey kaybetmiştir değil mi kanka?
Arkadaşlar cidden yapın bu arada, çok işe yarıyor. Hiç yenildiğim yarış yok.
Affetmiyor kankam. O Supra affetmiyor arkadaşlar. Gerçekten affetmiyor. Ve arkadaşlar herkesle bence yarıştım artık, yani yarışmaya gerek yok.
Oğlum ben kaldım.
Kanka saplayacağım kanka, saplayacağım, gerek yok
Ben kaldım.
Supra bayağı bir
işte.
Oğlum sen gel yine de.
Gerek yok.
Gel gel.
Tamam arkadaşlar, Reşat iddialı çıktı. Gel bakalım gel.
Transit.
Supra bayağı bir geçti ha.
Transit gel.
Gel kankam gel, saplayayım, sıkıntı yok gel.
Supra bayağı bir varmış.
Size saplar mıyım arkadaşlar?
Evet.
Saplar saplar transit kaldı.
Pat ta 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 3 2 1 atıyorum.
Transit kaldı.
<laughs> Saplıyor muyuz? Aynen kanka geçtim. Önden götürüyorum şu anda, saplıyor ki.
GTR aldı bu arada.
Alır kankam bu GTR. Alır kankam her türlü. Ve arkadaşlar yani bütün taktikleri anlattım. Drift mod taktiğini de anlattım. Arabanız nasıl hızlı giderse onu da anlattım. Ve en son olarak da bunu da anlatacağım arkadaşlar. Kesinlikle analogda kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Kullanmak isterseniz de kullanabilirsiniz. Car settings aynı bu şekilde olacak. Arabanız 350-400'ü geçtikten sonra drift moda takın arkadaşlar. Drift moda takmayı unutmayın, yoksa arabanız hızlı gitmez. Hemen menüye dönüyorum arkadaşlar. Bu arada videomuza like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Lütfen emeğe karşılık olarak arkadaşlar.
Şimdi arabanız 1695 HP olması gerekiyor ve Gearbox da bu şekilde arkadaşlar. SS'ini alın. Kanalımıza da abone olup bildirimleri de tümü açmayı unutmayın arkadaşlar. Daha iyi videoları haberdar olmak için arkadaşlar. Ve videomuza like atmayı unutmayın emeğe karşılık olarak. Ekibe de gelmek istiyorsanız arkadaşlar açıklama kısmından Discord serverimize gelerek ekibe katılabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bunları hiçbir şey yapmadım. Süspansiyona da buna da gördüğünüz gibi hiçbir şey ayarlamadım arkadaşlar gerçekten. Arabanız arkadaşlar 1695 HP olmak zorunda. Gearbox'ta bu şekilde yapıyorsunuz. Videoda verdiğim taktikleri de kullanıyorsunuz ve arabanız uçak gibi gidiyor arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağ olun. Selametle. Öpüyorum hepinizi. Bye bye brolar.
No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star.